Berzah tarlası. Hal hayattan bezmiş gibi Züleyha. Ah dilber, sen de mi yaban eldesin? Ahval gurbet etmiş gibi Züleyha. Bir görünür, çiçek gibi açarsın. Saçlarını saçım saçım saçarsın. Sonra ürkek keklik gibi kaçarsın. Av avcıyı sezmiş gibi Züleyha. Beni mecnun eden o hoş edadır. Fedadır bu can, sana fedadır. Varlığın, varlığın gözümde koca bir dağdır. Baştan başa geçmiş gibi Züleyha. Bu ne mahzun yüzdür, bu ne ahvaldir. Arz et, ne beni bil, ne aşka aldır. Eğme gülüm haydi başını kaldır. Dağa çatıp, dağa çatıp kızmış gibi Züleyha. Kaldırıp başını derdin ne desen, bir ekmek derdiydi, şimdi bir de sen. Örüldün ömrüme sen desen desen, Tanrı bana yazmış gibi Züleyha. Ki artık alemde bu aşkın mahur, tenimde her zerrem bilahare kurt. Geçsem her şeylerden, geçsem de yahu, bu dert bende gitmiş gibi Züleyha. Siyah saçlarına bir yıldız düşse, alsam sol yanıma nedir ne ise, kuş olsa bağrımda bir mezar etse, dıştan içe gözmüş gibi Züleyha. Bir iklim belirse içimde hey yar, ben desem hüzündür, sen desen bahar, tayfunlar kokuyor sanki sonbahar, gün kudurmuş, gün kudurmuş, azmış gibi Züleyha. Üşütürken mevsim tenini yer yer, gökyüzünü bahçe bağlardan göster, zemheri döşüne bir buse düşer, mevsim bahar, yazmış gibi Züleyha. Yürürken izine basa basa ben, vakfeyledim gönlü ömre mahsuben. Dönüp benden öte beni de görsen, bade içi sızmış gibi Züleyha.
Bilsen gönül beni ne hale saldı. Şairim, ilhamım bir seni bildi. Ah gülüm, şiir mi olasım geldi? Aşk iyi bir sözmüş gibi Züleyha. Hani gelir ya dert üstüne kol kol, öyle bir şeysin sen, yok kaçmaya yol. Şu dertli başıma bir de sen dert ol. Şu dertli başıma bir de sen dert ol. Şu dertli başıma bir de sen dert ol. Sanki derdim, sanki derdim azmış gibi Züleyha. Sanki derdim azmış gibi Züleyha.